Evet, şu anda Ofli Tufan abiyle beraberiz. Adam araba kullanırken facialı yıkıyor. Evet.
Evet, faciayla şu an arkadaşlar faciayla seri saldırı çıkıyoruz.
Evet Tufan abi. <laughs> Tufan abi, bunun sırrını bize anlatır mısın abi?
Bunun sırrı biraz sikintilidir yalnız. %85 nüfusunuzu feda ederseniz bir günde arkadaşlar mancını da basarsınız, askeri de basarsınız, öbür günde yıkım işlerine başlarsınız. Hiç sıkıntı yok.
O değil de abi. Facial senin hakkında formda yazılar yazıyormuş abi. Galyalı hesap mancını nasıl bastı diye. Bunu bir açıklar mısın?
Niye Galyalı hesap mancınık basamaz diye bir şey mi var yani? Galyalılar mancınığı mı kaldırdılar arkadaşlar? Basılır arkadaşlar. Her türlü basılır. Önemli olan özverili olmak. Görüyorsunuz şu an otobanda hızımız 140 ama mancınık atıyoruz. Bak şu an hızımız 140 ama seri şekilde mancınığımızı atıyoruz. Hiç sıkıntı yok.
Yani diyorsun ki Ofli'den bir kaçan <laughs> bir de
Şimdi arkadaşlar, arkadaş tutmuş 3. köyünü bizden 80 sektör öteye atmış. Yarın akşam nasip olur da İstanbul'dan dönersek ilk müsait olduğumuz zaman da hemen köyümüzü bir kare yanına atacağız. Zaten sabaha da yıkıma başlarız. Hiç sıkıntı yok. Kendisi için bu serverda oyun bitmiştir ama ısrarla oynamaya çalışıyor. Biz de kendisiyle halayı geniş geniş oynayacağız.
alaya yeniş yani o.
Aynen aynen. Biz horon oynuyoruz ama halay oynayan arkadaşlara da ayak uydururuz.
Evet,
Hiç sıkıntı yok.
abi o değil de duyduğuma göre Facal birliğine alı geçiyormuş. Bana kahraman atmayan birlikten çıksın diye. Buna ne cevap vereceksiniz?
Aynen aynen aynen. Benim casus hesabından bile kahraman attım ona. Yani yardımcı olsun. Niye? Bizim kahraman level alsın.
<laughs>
Niye? Kahramanın bir level eksik. Hatta ben kendim tokmaklarımdan da biraz attım ona defans hesaplarından. Kestik yani. Yani sırf yani facia arkadaşımıza yardımcı olmak babından.
Abi o değil de son zamanlarda gündeme oturan Sedat SDT hesabı abi. Adam isyan ediyor <laughs> her gün ham maddelerini alıyormuşsun.
Ya Sedat arkadaşımız yanımızda. Tabii biz cephede sarmaştığımız için Sedat arkadaşımız üretim kasıyor. Yalnız ara sıra çakallık yapıyor. Malzemeleri pazarcının olmadığı köye saklıyor. Tabii biz hemen pazarcıyı kurup malzemeleri yine gereken mercilere gönderiyoruz. Hiç sıkıntı yok. Sedat arkadaşımız konuyla ilgili vakıftır zaten. Kendi üretimleri biraz daha geliştirirse seviniriz. Yavaş gidiyor.
Bu üretimleri senin için değil mi abi yine?
Tabii ya, ne demek?
<laughs>
Yani ne yapıyorsak birlik ve arkadaşlarımız için yapıyoruz arkadaşlar. Bak mesaj atmış arkadaş. Lütfen bir daha saldırma diyor.
Harbi mi abi?
Ama yoldayız. <laughs>
<laughs> Ya bunlar çok rezil adam abi ya. <laughs> Neyse biz araba sürerken hem röportaj yapıp hem sıralı saldırı atıp <laughs>
Evet, hemen kemençemizi açıyoruz.
buradan müziğimize de hafiften ses verelim.
Hemen kemençemizi açıyoruz. Mancınıklarımızı hazırlıyoruz. Gönder diyoruz. İbreyi 160'a doğru yolluyoruz. Niye? Mancınıklar hızlı gitsin diye.
Evet, ve bu mancınık hız sorununu da bu şekilde çözmüş oluyoruz.
Aynen. Bizim mancınıklar yavaş gittiği için
İbre 200'e vurunca mancınıklar 4 kat daha hızlı gidiyormuş.
evet yani aynen biraz mancınıkları hızlandırmak için ibremizi zorluyoruz.
<laughs> Abi kaç tane sıralı attın?
Ya sorma, o cep telefonundan biraz zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Daha büyük bir cep telefonu alacaktık ama taşıyamadı beni. İster istemez biraz küçüğünü aldım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yalnız bütün arkadaşlara duyurulur. Hiçbir bot kullanılmaz. Hiçbir yan program kullanılmaz. Evet, şu an Sedat arkadaşımız videoyu izledi, arıyor bizi.
<laughs>
Sedat, bir dakika, Sedat arıyor. Alo Sedat. Efendim. Eyvallah, yoldayız, gidiyoruz. Senden biraz ham madde çaldık. Sıkıntı yok. Tüh, bir tarla bastık sana arada.
Kahraman kışlası mı basacaktı abi?
Ya arkadaş kahraman, şimdi bizim Emre yanımda, Emre videoya çekiyor.
<laughs> Sedat abi el salla.
Sedat diyor ki Emre'nin Allah belasını versin. <laughs>
Amin abi amin <laughs> cümlemize. Sedat abiye söylesene abi biraz daha üretim bassın ya.
Tamam o zaman benden geriye malzemeleri al. İstersen gönder, bas 14-15. Ha.
Ve Sedat abinin ne kadar yüzsüz olduğunu bu videoda ortaya çıkartıyoruz. Attığı ham maddeleri geri istiyor.
Tamam o zaman şey yapmayız ya, dokunmayız, sen kahraman kuşladın bitir.
Ya bugünlük izin veriyoruz ona.
Tamam. Ya şu dilsize ne oldu? Nüfusu fazla düşmüş.
<laughs> Abi senin mancınıklar fazla yıkım yapmış ya. <laughs>
Dilsizin durumu iyi değil. Yalnız Sedat, pazarcıları biraz yükselt de şöyle bir programımız var. Tabii bunu Emre yayınlamadan önce yapmamız lazım. Dilsizin uzakta köyü var ya, gittiği yer. Onun bir kare yanına köy atıyorum akşam. Sabaha mancınık basıyorum. Kahraman da oraya alıyorum. Oraya aynen devam.
Aynen mancınığa devam. Sonra abi bu adam yine şikayet etmesin bizi Multihunter'e. Galyalı hesap mancınık niye nasıl basar diye. Ya bu oyunun kuralı gereği 3 ırkta mancınık basar yani.
Vallahi Sedat şu an var ya, arabanın ibre şu an 180. Ben dilsize mancınık atıyorum arabada.
<laughs>
Vallahi ben kullanıyorum. Bak Emre de videoya kaydediyor.
Sedat abi videodasın abi, el salla abi.
Meşgul etmeyeyim ben size, şey çıkmasın.
Efendim?
Ben sizi fazla o zaman meşgul etmeyeyim. Şimdi sakatlık çıkmasın.
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
Abi en fazla bir saniye ara bırakırız abi, saniye. Ne olacak saldırı yani? <laughs> Dert mi yani?
Eyvallah. Sedat beklerim. Mutlaka beklerim. Ankara'ya, İstanbul'a nereye gelirse mutlaka uğra bana, tamam mı?
İnşallah abi. En yakın zamanda Ankara'ya geliyorum zaten ya.
Tufan abi. Abi son dakika haberi geldi abi.
Tamam. Tamam eyvallah. Hadi.
Sedat abi kapatma abi.
Tamam abicim herkese.
Son dakika haberi geldi abi, kapatma.
He, neymiş sonunda?
His birliğindeki bütün kahramanlar ölmüş abi, hepsi isyan ediyormuş. <laughs> Tufan abi Multi Hunter'e şikayet etmişler bu adamın kahramanı neden bu kadar çok kesiyor diye. Bu durumda ne düşünüyorsun abi? <laughs>
Tufan abi tek kişilik dev kadro olduğu için yani. <laughs> Bunları tek başına halleder ya Tufan abi.
Tamam Sedat abi.
Adamlar yılda birlik dağılmış ya.
Sana teşekkür ediyoruz, uğurluyoruz seni abi. <laughs>
Biz teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Hadi kolay gelsin Sedat.
Abi çık çık, saniye kaçtı abi, saldırıyı çık. <laughs>
Lan dur.
Evet, 50 mancınıkla koskoca İS başkanını yıkan adam. Ya yalnız bu adamın şöyle bir sorunu var. İş nedeniyle sürekli seyahat halinde olduğu için saldırıları arabada çıkıyor. Ne hikmetse <laughs> bütün saldırıları da yıkıyor yani. <laughs> Adam hani bir tanesini keser de yani ya.
Ya arkadaş anlamıyorum. Bu arkadaşlar niye hani bir defans çekmiyorlar veya bir şey yapmıyorlar? Yani sırf şu yolda rahat gidebilmek için orduyu çakmaya çalışıyoruz. Yıkıp yıkıp geliyoruz arkadaş.
Ya biz kendi defans hesaplarımızdan bile adama destek attık. Tufan abi onları da kesmiş. Biz daha ne yapalım adama ya? Adam oyunu bırakmasın diye biz ona defans atıyoruz. Adam yine de 300 lira kaçmış bu sefer. Yani yapacak bir şey yok. <laughs>
Evet arkadaşlar mesajlarımız gelmiş.
Ve bu videoya burada nokta koyalım Tufan abi.
Nokta koyalım yoksa zaten İstanbul'a kadar gidemeyeceğiz bu gidişle.
Aynen abi. <laughs> Yolda çevirme var arkadaşlar. Hadi cümlemize iyi akşamlar.